Allah sallanıyor. Çok korkunç yüksek çünkü.
Hayatım niye bu kadar korkuyorsun?
1+0 otelimizden kalktık. Bakın sucuklu yumurta yapacağız. Bir tane kamp alanındayız. Burayı da gezdireceğiz birazdan, değil mi aşkım?
Evet. Oo, oo, oo.
<laughs> Şimdi sucuklu yumurta pişti. Hadi sucuklu yumurtanın tadına bak. Hindi füme falan var. Peynir var. 4 yumurta almıştım. İkisini sucuklu yumurtaya kırdık. Bakayım nasıl olmuş.
<laughs> Birazdan.
<laughs>
Evet abi, siz de menemeni soğanlı mı yoksa soğansız mı yorumlara belirtebilirsiniz. Ben soğanlı seviyorum.
Ben soğansız ya.
Yani
Menemen dediğin soğansız olur abi. Çünkü soğan tadını bozuyor.
bak, renkler ve zevkler tartışılmaz, anladın mı?
Soğan o asıl menemenin tadını bozuyor. Bu arada burada duş falan var ha. Sevdik. <laughs> Biz yüzümüzü normal şişedeki suyla yıkayalım.
Yani bütün kirli çamaşırlarımızı dökmezsen ortaya sevinirim.
<laughs> Ay ne olacak? Üf, burada samimi bir şekilde video çekiyoruz. Baksana kim şeyin üstünde domates <laughs> doğruyor. Ama biz seviyoruz bunu. Bu bile bir heyecan benim için. Şişme yatak bizi bu arada arabada biraz daha tavana kadar yaklaştırdı. O yüzden kendimi MR cihazındaymış gibi <laughs> hissettim. Ama sorun değil. Bayağı rahattı. Bir yerin ağrıyor mu şu an?
Yo, hiçbir yerim ağrımıyor.
Of ya, bunun yanına çay da demeseydik. Kadın da kamptaki resepsiyondaki kadın diyor ki eğer ekmek isterseniz bize bildirmeniz gerekiyor hani önceden falan. E dedim abla yanımıza ocak getirmişiz, sen ne anlatıyorsun?
Evet, kahvaltımız hazır. Eline sağlık hayatım.
You're welcome. Biz
Kendimize sucuklu yumurta ve menemen yaptık.
menemen yaptık.
Çünkü bizim küçük bir ocağımız var, anladın mı?
<laughs> Anladın mı?
Her şeyi yapabiliriz.
Her şeye meydan okuyabiliriz.
Nasıl, iyi uyuyabildin mi?
Ben iyi uyudum ama bugün sadece biraz üşüdüm ya. Ama neden biliyor musun? İnçik yaptık. Onun dışında gayet rahattı ya. Sen niye uyuyamadın?
Ne bileyim, film falan izledim.
İyi kalktın ama.
İyiyim şu anda ya, uykum almış, <clears throat> zımbayım. Ya tabii bu menemen olayı çatalla yemek değil, öyle ekmeğinden
Ekmek yok. Diyet yapıyorduk da ekmeği unuttum.
şöyle bir elinin yüzey alanını arttırarak.
<laughs> Senin alarmın ya. Senin alarmın yüzünden ben uyandım ve üşüdüm sürekli. Kaç tane alarm kurdun ve ne biçim bir ses tonu var?
Alarm kurmadım ben de.
Ve sen hiç uyanmıyorsun.
O alarmlar bana hiç uyandırmıyor ya. Evet, biz geldik.
Şu an Lüksemburg'un Müllerthal diye bir yerindeyiz. Doğru okuduğumdan emin değilim ama burası bir trekking yeri.
Etraf çok iyi. Yeşilin her tonunu görebiliyoruz. Arkamızda böyle şırıl şırıl akan bir çay mı? Dere mi? Siz verirsiniz ismi. Bakalım trekking
<laughs> Trekking.
mi yapacağız.
<laughs>
Ondan sonra kale görmeye gideceğiz.
Kale gezeceğiz. Şöyle gösterelim çevreyi. Uzun uzun ağaçlar. Let's go.
Ellerini cebinden çıkar istersen.
Ha.
Götün çok güzel duruyor.
Yine de
O ne ya? Nasıl tutuyor onu orada?
korkunçlu doğal güzellikler. Böyle burada keçi patikaları var. Adam aşkını doğaya kazımış. Bir sürü insan burada, bir sürü kişi.
Ben hiç yapmıyorum.
Hadi ben bu tarz şeylere, doğal şeylere zarar vermeyi sevmiyorum bu tarz şeylerde. Sen hiç yapmıyorsun diyor. Hoş mu yani yaptıkları?
Allah sallanıyor.
Hadi niye bu kadar korkuyorsun?
Çok korkunç yüksek çünkü.
Uçurumların kenarında.
Aşağı bakarsan sen de korkarsın. Ay çok
Evet, aşağısı korkunç. Ula 20'a gidiyorum diye. <laughs> Su bayağı temiz bu arada.
Evet, tertemiz.
Merhabalar.
Ah, kız dik kayalık kız. Sopa ayağımı. <laughs> Arabaya al istiyorsan. Sen keçi misin? O zaman ben de keçiyim. Allah.
Senden zaten hala keçi yok ya. Keçilik, inat.
Şurada mağara mı var? Hadi gidelim.
Allah.
Alçak bir yerde değiliz yani.
Ne oldu?
Uyu bir de. <laughs> Biz tepeye çıktık ama inerken çekemeyeceğiz çünkü çok yüksek.
Yüksek ve tehlikeli. O yüzden.
<laughs>
Arkadaşlar biz şimdi Bourscheid Kalesi'ne geldik. Yani buradaki 70 kaleden bir tanesi. Yani hepsini gezemiyoruz maalesef ama size bu kaleyi yakından göstereceğiz. Çok güzel bir askeri mimarisi var. Lüksemburg'un da zaten olaylarından bir tanesi askeri mimarisi. Gerçekten güzel. Bakalım yani burçlara biz de isterdik Türk bayrağını dikelim falan ama kale burçlarına ya da işte Cüneyt Arkın gibi kale oradan oraya atlamak da isterdik ama imkanların el verdiğince diyoruz. Bakalım.
Şunlardan almak isterdim. Güzel, çok güzel duruyor. Saat 9.30'dan akşam 6'ya kadar açıkmış burası. Drone çekimi, sigara içmek ve yüksek paralar yasakmış. 200 euro ve 500 euro gibi. Okey, bakalım içeride neler var. Bu tarz böyle kale ve surlara gelince benim arkada hep böyle kafada şey çalar. Den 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 falan diye. Cüneyt Arkın filmlerinden.